Bugün Seher Roblox'a girecek. Roblox Seher geçirecek. Siz de bu seyri görmek istiyorsanız Roblox'a girin. Um, evet başlayalım. Aa, tövbe bismillah. Korkudan imana <laughs> ya. Ya. Evet arkadaşlar, bugün yıllardan sonra Roblox'a gireceğim. Evet, Roblox'a gireceğim arkadaşlar. Buna iyi dinleyin, tamam mı? Neyse, ben şimdi Roblox'a gireyim. Siz de burada ezik ezik takılın. Hadi ben girmeye başlayayım. Eser kendine gel, bebek oyunu bu. İlk başta oyunu birazcık süzelim. Hmm, seni gitti oyun. Evet aşkolar, Velet oyununa giriş yapmak bulunuyoruz. Doğum günümü de yazayım, ne olur ne olmaz. Hediye atmak isteyen ne olur. <laughs> Kanka sence hangi ismi yapayım?
Aşko istediğini yap aşko.
Ne? Ciddi olamazsınız.
Aşko aşko koy. Aşko şimdi kendine ne yap biliyor musun? Erkek yap kanka. <laughs>
Evet aşkolar, oyuna giriş yapmak bulunduk. Aa! Evet aşkolar, girdik bu sefer. Tövbe. Aa! Bu ne? Arkadaşlar. Bunun önünde de üstün dans yeteneklerimi göstereyim dedim. Aşkolar, tembelliğin zamanı değil. Şimdi bakın kendime ne yapıyorum. Abi benim erkek halim bile yakışıklı erkek halim. Şimdi gidip şu veletlerle birazcık dalga geçelim. Aşkolar gördünüz mü? Yani inanamıyorum. Neyse, şu kenarda bir tane kız var. Onun yanına gideceğim. Şu an kendimi üzemem. Aa, biz... Bu işte bir şey olmalı aşkolar. Hmm, şüphelendim. Evet aşkolar, bu doğru. Kimse erkek halimi sevmedi. Evet, yani bu gerçekten inanılabilecek gibi bir şey değil gerçekten. Ama ben bunu en kısa sürede şey yapacağım yani. Neyse, zaten kendim kadın halimle güzelim yani. Kimseye takacak da değilim. Of, onları var ya geberteceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi bundan sonra tek bakacağımız şey gerçek halimizi anlamamaları. Hmm, gizlilik.
Kimse seni sevmiyor Seher. Artık bence bunu anlamalısın.
Dur.
Lütfen.
Kanka dur, kanka dur, kanka dur, yeter kanka.
Terk mi ediyorsunuz beni?
Sen kızsın ama.
Yo.
Evet, profiline bak.
Çok belli kanka.
Hey bitch, ilk başta ben senin kankan falan değilim arkadaşlar. Beni bu kadar zor durumda bırakmayın lütfen. Çünkü maalesef video olduğunu söylemek zorunda kaldım.
Oyunda her gün sevolak mı?
Aa, olak. Ah, ah yok aşkım, ben daha dayanamayacağım. Ne olmayı unutmayın aşkım, ben öptüm, bye.